Şimdi Bakırköy Deli Hastanesi'nin özelliği şu. Çok büyük bir alan. Hani neredeyse ODTÜ'nün yerleşkesi kadar. Ha, arazi değil ama girişinden sonuna kadar, eski cezaevine kadar, K koğuşlarına kadar çok büyük bir alan. Yani arsa değeri bir milyar dolara yakın. Şimdi burayı dolduramıyorlar. Yani ayakta tedavi görüyor, herkes ilaç kakalıyorlar. Bunlar tamam ama ee, şöyle bir yöntem uyguluyorlar. Ahlaksızca bir yöntem. Önce gelenleri, adlileri veya diğerlerini K koğuşlarına alıyorlar. K koğuşlarına ortalama bir hafta kalıyor. K koğuşları pırıl pırıl. Yani otel gibi. Ee, işte dışarıdan gelenleri buraya gösteriyorlar. Yani hastaneye kötüledim biri. İşte eskiden kötüymüş tabii K koğuşları. Pislik içindeymiş. Şimdi güzel. Burada işte yemekler az bilmem ne ama yani çağdaş bir hastane. Sadece aşırı sigara var. Bunu da yani sigara içme yerleri var. Şudur budur. Bunu kurtarıyorlar. Esas iğrençliği K koğuşlarından sonra başlıyor. otuz üçüncü koğuş var. <clears throat> sekizinci Adli Psikiyatriye bağlı otuz üçüncü koğuş. En kötü yeri. Burası bir işkence kliniği. İki katlı bir yer. En kötüsü ikinci kat. Kat iki. Bu kampüs içinde Bakırköy'de suç işleyen deliler buraya getiriliyor. Ve tecrit yeri. Yani çok kötü bir yer. E, psikolojik işkencenin, e, tecritin yapıldığı yerler. Zaten K koğuşlardan gelenleri kat ikiye bir çıkarıyorlar. Adam korkudan zaten beti benzi atıyor. Sonra aşağı indiriyorlar. Orası nispeten daha iyi ama yine kötü. Bir işkence kampı. Bahçeye çıkartmıyor. Pencereler kapalı. Sigara dumanı öyle. Yiyecek az. Telefonlar kısıtlı. Bu şekilde. <coughs> Burayı bilmiyor. Yani basındır, dışarıdakiler bilmiyor. Diğer kötü koğuşlar yirmi ikinci koğuş ve otuz sekizinci koğuş. Burada zır zır deliler var. Ömür boyu yatıyorlar. Pislik içinde. Ee, zaten o kadar e, delinin içinde e, temiz bir yer kalmaz. Anlaşılabilir ama kalabalık. Özellikle e, kalabalık olarak yapıyorlar ki pisliğe alışsınlar diye. Ha, yine kamuoyu neyi biliyor? otuz dördüncü ve onuncu servisleri biliyorlar. <coughs> Bunların özelliği şu, beş yıldızlı otel gibi. Genelde paralılar alıyorlar veya uslu duranları.
Ee, yani yatmak serbest, kalkmak serbest, işte telefonlar var, kantin var, bahçe var. Güzel. Şimdi gelelim yirmi ikinci, otuz sekizinci ve otuz üçüncü koğuşlara. Şimdi toplum buraları bilse bu hastaneye saldırır. Bu hastaneyi yıkarlar. Burada düşük yoğunluklu işkencenin yapıldığı bir yer. Ha şey iyi. Personel, e, onbaşılar yani temizlikçiler, güvenlikçi ve diğer personel iyi. Ama kötü olan ne? Kötü olan sistem. Kısaca şunu söyleyeyim. O hastanenin yıkılması gerek. Çünkü insanları gerek K koğuşunda gerek diğer servislerde uzun süre yatırıp kamu kaynaklarını yağmalıyorlar. Ha diyor ki işte K koğuşunda yattı, bütçeden şu kadar para. otuz üçte yattı, bütçeden şu kadar para. Ne yapıyorsun kardeşim, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Yaptığı bir şey yok. Sadece, sadece hapsedip ilacı yüklüyor. Bir avuç ilaç. Şimdi adam bonzai kullanmış. Hitler eroinidir. Çok tehlikeli bir ilaçtır. Tabii tedavi edecek. Tedavi yöntemi de daha az bağımlılık yapan bir ilaç. Akineton verirler. Ucuz bir ilaçtır. O da bağımlılık yapar. Ve haloperidol. Haloperidol işkencenin ilacı. Bunun yan etkilerine karşı akineton veriyor. Ha, akinetonun da yan etkilerine karşı da çok hasta bilmem ne adamın bacakları titriyor. Neden titriyor? İlacın yan etkisinden dolayı. Sonra çok hasta bilmem ne deyip başka bir ilaç veriyor. E, sonu nereye varacak? Burada e, yararlanan devlet yararlanıyor. Basit suç işleyen kişileri hapsediyor. İşkence yapıyor, adam ediyor aklınca. İkincisi eczane harıl harıl çalışıyor.